Covid-19 pandemi sürecinde evlerimizde kaldığımız bu
kaygılı dönemde hem bizlerin
hem ailelerimizin sağlığını önemseyen,
aldığı önlemler ve yaptığı bildirmeler ile
bizlere olan desteğini daima hissettiren şirketimize sonsuz teşekkürler.
Sonsuz teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sonsuz teşekkürler.
Şirketimize sonsuz teşekkürler.
Sonsuz teşekkürler. Şirketimize sonsuz teşekkürler.
Şirketimize sonsuz teşekkürler.
Şirketimize sonsuz teşekkürler.
Desteğini
daima
hissettiren
şirketimize teşekkürler.
sonsuz
Zorlu süreçte bizlere sağlıklı çalışma ortamı sağlayan Koç ailesine teşekkürler. İyi ki varsınız.